Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte paparadan nesineye para yatırma işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. E, Nesine'ye para göndermek için E F T'yi kullanabilirsiniz. Nesine'nin E F T I B A N numarasını alarak bu I B A N numarasına üye numaranızla birlikte e, gerekli miktarı, yani kendiniz için ne kadar göndermek istiyorsanız o miktarı girerek hesabınızda da yetkili, e, yeterli kadar bakiye varsa E F T ile papara hesabınızdan, papara hesabınızdan nesine hesabınıza para gönderebilirsiniz. Onun dışında anlaşmalı A T M'lerden papara kartınızla yine Nesine'ye para yatırabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.